Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah şimdiden hepinize kolaylık versin arkadaşlar. Şimdi Arapça 1 3. ünitedeyim arkadaşlar. 3. ünitede ne yapıyoruz? Alıştırmaları çözüyoruz arkadaşlar. Burada 4. alıştırmaya geldim. Burada 8 tane, yaklaşık 8 tane örnek var. İrab'la ilgili örnekler arkadaşlar. İrab nasıl yapılır diye inşallah burada bilmeniz gerekenleri de söyleyeceğim. Pratik yolunu da söyleyeceğim. Nereden nasıl başlanır, İrab nasıl yapılır bunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Böyle tek tek örnekleri ele alıp size video şeklinde paylaşacağım inşallah arkadaşlar. Şimdi bakalım burada şeye baktığımızda şimdi 4 diyor. Aşağıdaki Arapça cümleleri karşılığında verilen anlam çıkacak şekilde harekeleyiniz ve İrab ediniz. Şimdi vecede et tabibu oldu. Harekeledim. Merida oldu. Fil mevkifi. Şimdi şeyde arkadaşlar Türkçe ve Arapçada öğeler nasıl isimlendirilir ona bakarsak arkadaşlar. Şimdi Türkçe'de biliyorsunuz özne, yüklem, ne var? Nesne var arkadaşlar. Arapçada ise bakın şuradan şey yapalım. Şu öznemiz fail oluyor arkadaşlar. Yüklemimiz fiil oluyor. Nesnemiz de mef'ul oluyor arkadaşlar. İlk önce bunu bilmemiz lazım. Şimdi burada yüklem otomatikman fiilimiz. Fail otomatikman burada tabip. Burada nesnemiz de merid arkadaşlar. Doktor hastayı durakta buldu. Şöyle düşünün mesela Türkçe olarak da düşerseniz kim buldu? Kim diye sorduğunuzda şuraya yazalım mesela. Buldu. Burası yüklem zaten. Türkçe olarak baktığınızda. Kim buldu? Doktor buldu. Burada ne arkadaşlar? Öznemiz. Kimi buldu? Hastayı arkadaşlar. Hastayı nesne oldu. Buradan Türkçe olarak da buradan manadan öğeleri çıkartabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah. Şimdi gelelim bunları silek arkadaşlar. Şimdi ikinci bilmemiz gereken şey. Onu söyleyeceğim inşallah. Şimdi silek. Hemen siliyoruz. Şimdi geldik. İkinci bilmemiz gereken şey Arapçada kelime yapısı arkadaşlar. Arapçada kelime dediğimiz şey, şu kelime dediğimiz şey üçe ayrılıyor arkadaşlar. İsim, fiil, Harf. Şimdi İrab'da yapacağımız ilk şey bu kelimelerin, buradaki kelimelerin hangi bu kelime çeşitlerinin hangisi isim mi, fiil mi, harf mi onu söylemek arkadaşlar. Burada mesela söyledik, fiil diyeceğiz direkt arkadaşlar. İkinci yapmamız gereken şey. Şimdi şuradan silek hızlıca. Üçüncü yapmamız gereken şey, İrab'da bilmemiz gereken şey. Ne arkadaşlar? Şuradan kalemimizi açalım. Şimdi geldik. Üçüncü bilmemiz gereken şey arkadaşlar. Mebni muğrab arkadaşlar. Bu ne demek? Bunu bilmezseniz İrab yapamazsınız arkadaşlar. Mebni nedir? Değişmeyen demek. Kelime şey arkadaşlar. Değişmeyen. Muğrab da değişen. Nereye bakacağız arkadaşlar? Son harekeye veya nereye bakacağız? Yapısına bakacağız arkadaşlar. Harfi değişmiş mi mesela? Harekesi ve harf değişiyorsa muğrab oluyor. Değişmiyorsa arkadaşlar mebni oluyor arkadaşlar. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Bunların da videolarını size daha önceden attım arkadaşlar. Şimdi üç şey bilmemiz gereken şey arkadaşlar. Şimdi harekeler arkadaşlar. Şimdi ötre var bizim harekemiz. Ne var arkadaşlar? Üstün dediğimiz üstün var ve esre var arkadaşlar. Arapçada ötre dediğiniz zaman damme diyorsunuz arkadaşlar. Üstün dediğiniz zaman fetha diyorsunuz. Esre dediğiniz zaman da kesra diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunların şeydeki hal olarak ötre demek, ref demek, üstün demek, nasb demek. Burada esre demek de cer demek arkadaşlar. Eğer kelime ötrelenmişse ne denir arkadaşlar? Ötrelenmişse merfu olur arkadaşlar. Yani ötrelenmiş demek. Merfuun. Kelimeye böyle deniyoruz. Diğer şey mansup olur arkadaşlar. Bir dakika. Mansup. Evet, alışamadım da. İkincisi, üçüncüsü de ne yapar? Mecrur olur arkadaşlar. Şuraya yazalım. Mecrur. Evet. Üçte mecrur oluyor arkadaşlar. Yani ref dediğiniz zaman merfu. Yani damme dediğiniz zaman ref. Ref dediğiniz zaman merfu. Fetha dediğiniz zaman nasb. Nasb dediğiniz zaman mansup. Kesir dediğimiz zaman cer. Cer dediğimiz zaman da mecrur olur arkadaşlar. Bunu da temizleyelim arkadaşlar. Şimdi bilmeniz gerekenler şimdi bu kadar arkadaşlar. Şimdi İrab nasıl yapılır? Nasıl başlanır arkadaşlar? Birincisi dedik ne yapacağız arkadaşlar? Şurada baktığımız zaman şöyle.
Şuraya silgimizi kapatak. Şimdi geldiğimiz zaman arkadaşlar ilk yapacağımız şey vecede nedir? Vecede arkadaşlar nedir arkadaşlar? Şuradan başlayalım. Bu fiildir arkadaşlar. Nasıl fiildir zaman olarak arkadaşlar? Mazi fiildir diyoruz. Fiili mazi. Hangi şeydi arkadaşlar? Burası üçüncü tekil şahıstı arkadaşlar. Sonra ne diyoruz? Devam edebiliriz. Burada kitabınızda bunu devam etmemiş. Fiiller yani mazi fiiller mebnidir arkadaşlar. Ne üzerine arkadaşlar? Fetha üzerine mebnidir. Mebni. Şimdi bunu şey yaptık arkadaşlar. Fiil dedik bakın. İlk önce bulduk kelimelerin hangisine giriyor? Fiile giriyor. Nasıl fiil? Mazi fiil. Hangi şey? Üçüncü tekil şahıs mebni, fetha üzerine mebni ve hangi şey arkadaşlar? Erkek olarak şey yapmış arkadaşlar. Erildir. Erkektir. Şimdi tabii bu. Doktor. Bakın fiil ne demekti burada arkadaşlar? Yine diyorum yüklemdi. Bunu unutmuyorsunuz. Failun. Bakın burada ne arkadaşlar? Failun. Bu faildi. İkincisi neydi arkadaşlar? Fail ne olur? Merfu olur. Ötre yani ötrelenmiş kelimedir. Sonra bakın tabi bu. Bakın tabi bu derken şuradaki şey şu ötreyi kastediyorum. Merfu bu oluyor. Merfudur. Merfuluk alameti nedir arkadaşlar? Buradaki ref alameti yani ref alameti. Ref alameti sonundaki ne arkadaşlar? Dammedir. Bakın. Yani hareke ise ne diyoruz? Ref alameti sonundaki damme. Harekeyi söylüyoruz. Eğer bu harfse alametu ref'ihi mesela ne diyoruz? Mesela vav diyoruz. Mesela elif diyoruz. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Arapça olarak yazarsak şunu. Mesela bakalım. Şöyle bakalım. Mesela şuradan yazak. Fi'lun dedik. Fi'lun. Madiyun. Madiyun. Mebniyun. Evet, mebni dedik. Mebniyun. Nereye? Alel fethi.
Veya bil fethati olabilir. İkisini de söyleyebilirsiniz. Veya bil fethati. Böyle de diyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da Arapça olarak İRAB yapabilirsiniz inşallah. Fi'lun madiyun mebniyun alel feth veya mebniyun bil fethati. İkisini de söyleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu da silek. Şimdi geldik üçüncüsü. 3 geldik arkadaşlar. Şunu da kalemimizi şey yapalım. Şimdi geliyoruz. Şimdi bakın. Merida dedik. Yani şuradaki merida olacak. Yani ne demek? Nesne ise bir kelime ne yapar? Otomatik olarak hani fa ise kesinlikle ötrelidir arkadaşlar. Bu kuraldır. Ve ref alameti de nedir? Burada şeye göre değişir. Kelimenin alabileceği hallere göre değişir. Ref alameti de ötre yerine bir geçen bir ya orada harekedir ya da harftir arkadaşlar. Ya da mesela takdiridir veya mahallidir. Şimdi geldik merida mef'ulun diyeceksin. Burada diyeceksiniz yani mef'ulun. Burada nedir? Mef'ul nedir? Mansuptur arkadaşlar. Nasb edilmiştir. Yani fethalıdır. Nasb sonundaki şey nedir arkadaşlar? Nasb alameti. Alameti burada ne diyoruz arkadaşlar? Şurada nasb alameti fetha arkadaşlar. Yani sonundaki hareke arkadaşlar. Bakın şimdi burada bu ne arkadaşlar? Bu ikisi de isim, yani isim olduğunda yazabilirsiniz arkadaşlar. İsmun, ismun, bu da isim, bu da isim. Şimdi burada nedir arkadaşlar? Harf var. Harf. Harfi cer. Cer harfi. Harfi cer değil mi otomatikten? Yani burada sonunu esreleyen harflerden bir tanesi. Esre yapan harflerden bir tanesi gelmiş. D, da anlamında arkadaşlar. D, da. Şimdi geldim. Buradan devam ediyorum. Harf dedik. Harfi cer. Bu nedir arkadaşlar? Harfi cerler mebnidir. Bu mebni arkadaşlar. Ne üzerine mebni arkadaşlar? Burada sükun üzerine mebni diyeceksiniz. Sükun üzerine mebni arkadaşlar bunlar. Bunu da böyle şey yapıyorsunuz. Şimdi geldik. Mevkif. Bakın yine geliyoruz. İsim mi arkadaşlar? İsim mi? İsim.
Sonra ne? Arkadaşlar, isimden sonra nasıl bir isim? Mecrur bir isim. Yani esrelenmiş bir kelime. Mecrur bir isim. Bunun mecrur olduğunun işareti ne arkadaşlar? Cer alameti ne arkadaşlar? Alameti. Sonundaki esre arkadaşlar. Şimdi burayı da silelim arkadaşlar. Şimdi bir toparlayalım meseleyi. Şimdi geldik. Şunu renk değiştirek. Dur şuradan. Bir dakika, şuradan renk değiştireyim de. Mavi olabilir. Bu kez ne yapalım? Kırmızı yapalım. Şimdi kırmızı yaptık. Şimdi yapacağımız neydi arkadaşlar? İlk kelimeyi tespit etmek. Bir. Ne yapıyordunuz? Kelimeyi tespit ediyorsunuz. İkincisi mebni mi? Muğrab mı? Onu buluyorsunuz. Üçüncüsü de hangi halde? Ona bakıyoruz. Hangi hal? Dördüncüsü de dörtte ne yapıyoruz? Hangi hali bulduktan sonra cer hali ne ile arkadaşlar bunu almış? Ne ile almış? Mesela baktığımız zaman yine bakalım. Şimdi geldiğimiz zaman bakın. Şurada vecede geldik. Kelime mi? Kelime hangisi arkadaşlar? Fiil bu değil mi? Fiildi. Mebni mi? Muğrab mı? Mebni arkadaşlar. Fiilimiz. Hangi halde arkadaşlar? Fetha. Burada ne aldı arkadaşlar? Feth hali. Mebni alel fetha diyeceksiniz. Fetha hali yani üstün halinde arkadaşlar. Neyle almış bu şeyini? Neyle almış arkadaşlar? Bit damme. Yani neyle aldı da burada hareketi söylüyorsunuz. Veya harfle almışsa harfi de söylüyorsunuz arkadaşlar. Şimdilik burada bitiriyorum arkadaşlar. İkinci örnekle inşallah devam edeceğim. Hepinize kolay gelsin.